Dolandırıcılar ağına düşürmek için yine akıllara durgunluk veren bir yöntem buldu. Çete, yabancı numaralarından ulaştıkları kişilere film fragmanlarını izleyerek para kazanabileceklerini söylüyor. Ardından da banka hesap bilgilerini ele geçiriyor. Uzmanlarsa bu tür dolandırıcılıklara karşı dikkat uyarısında bulunuyor.
Bu sefer de film fragmanı izleyip gelir elde edeceklerini ifade ediyorlar.
Dolandırıcılar şimdi de film fragmanı izle para kazan tuzağıyla insanları mağdur etmeye başladı.
Çok telefona mesajlar geliyor.
Daha çok para kazanabilmenin yollarını arıyorlar. Dolandırıcılık da onlardan bir tanesi.
Yurt dışı numaralarından arayan dolandırıcılar özellikle mesajlaşma programları üzerinden kişilere ulaşıyor. Filmlerin fragmanlarını izleyerek para kazanabilecekleri söyleniyor. Ayrıca her izledikleri için yüz lira kazanacaksınız diyerek teklifler sunuluyor.
Gerçekten belli bir ücret ödeniyor ama bunlar çok düşük meblağlar. yüz lira, iki yüz lira.
Tuzağa düşürdükleri kişilerin kişisel bilgilerini, banka hesap bilgilerini alıyorlar. İlk etapta kişilere izledikleri her fragman için yüz lirayı birkaç sefer göndererek güvenlerini kazanıyorlar. Ancak bir sonraki aşamada kişilere bazı görevler veriyorlar. Para yatırıp daha fazla kazanacaklarını söylüyorlar.
bin lira yatırıp on bin lira kazanma şansınız olacak diyor.
Her izlediğinde hesabına yüz lira yatan kişi artık dolandırıcılara inanıyor ve daha fazla para kazanırım düşüncesiyle istenen parayı hesaba yatırıyor.
Vatandaşlarımıza kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez diyerek bu parayı dolandırıcılara kaptırmış oluyorlar.
Kısa yoldan para kazanmaya gidiyorlar ama bence inanmamalılar.
Uzmanlar bu tuzağa düşmeyin diyor.
üç kuruşa beş köfte söz konusu olmaz. Artı kırk dört, artı kırk dokuz gibi yurt dışından gelen sanal numaralara yönelik asla cevap verilmemeli.
Lokali arayamıyorlar zaten.
Tanımadığımız numaraları açmıyoruz.